Bir avuç terörist İslam coğrafyasının tam merkezinde, tam kalbinde Müslüman soykırımı yaparken görmezden gelene, duymazdan gelene, sessiz, tepkisiz kalana Allah bunun hesabını sorar. Bu coğrafyada yaşayan herkes şunu çok iyi bilmeli ve anlamalıdır. İsrail uluslararası hukukun kontrolüne girmeden, kendini uluslararası hukukla bağlı görmeden hiç kimse, hiçbir ülke, hiçbir devlet güvende değildir. Bunu açık açık söylüyorum. Buna Türkiye'de dahil. Bu barbarlık Gazze ile sınırlı mı zannediyorsunuz? Asla ve asla kan içmeye doymayacaklar. Sırtlarını sıvazlayanlar olduğu müddetçe asla ve asla durmayacaklar. Hukuk ve kural tanımaz bir İsrail sadece Filistin için, sadece Gazze için değil, tüm insanlık için, dünya barışı için de bir tehdittir. Netanyahu'nun bugün izinden gittiği Hitler, Amerika ve Sovyetler Birliği'nin ittifakıyla geç de olsa durdurulmuştu. Daha geç olmadan Netanyahu ve cinayet şebekesi tamamen kontrolden çıkmadan bu soykırım, bu vahşet, bu barbarlık insanlığın ittifakıyla artık derhal durdurulmalıdır. Değerli arkadaşlarım, İspanya, İrlanda ve Norveç'in Filistin'i bir devlet olarak tanımaları bu karamsar tablo içinde umutlarımızı bir nebze olsun artırmıştır. Buradan Filistin'i bir devlet olarak tanıyan bu insani duruşu, bu cesur duruşu sergileyen tüm dost ülkeleri tebrik ediyorum. Şu an itibariyle yüz kırk yedi ülke Filistin'i bir devlet olarak tanımış durumdadır. Yani Birleşmiş Milletler'e üye yüz doksan üç ülkenin dörtte üçünden fazlası Filistin'i egemen bir devlet olarak kabul ediyor. yüz kırk yedi ülkenin ortak kararı beş üyeden oluşan Güvenlik Konseyi'nin keyfine bırakılamaz. Tüm dost ve kardeş ülkeleri bu adaletsizliğe itiraz etmeye davet ediyoruz. Tekrar söylüyorum. Dünya beşten büyüktür.
yüz kırk yedi beşten büyüktür. İnsanlığın ortak vicdanı beşten büyüktür. İsrail şu anda bir başka devletin topraklarını işgal etmektedir. Bu işgale derhal son vermeli, yaptıklarının bedelini de hukuk önünde ödemelidir. Bakınız şu anda dünyanın birçok ülkesinde, özellikle de üniversitelerde gençler soykırımı protesto ediyorlar. Özellikle gençler Siyonizmin nasıl barbar, acımasız, kural ve kanun tanımaz bir sapkınlık olduğunu görmeye başlamışlardır. Açıkçası bu da bir devrimdir. Bu devrimin Siyonist sapkınlıktan arınmış bir dünyayı kuracağını umuyor, dünya genelinde Filistin'i, Gazze'yi yüreğinde taşıyan herkese de buradan dayanışma mesajlarımı gönderiyorum. Uluslararası Adalet Divanı'nda İsrail'e karşı açılan soykırım davasına müdahil olmayı kararlaştırdık. Elimizdeki tüm belgeleri ve bilgileri muhataplarımıza ulaştırıyoruz. İsrail yönetiminin ve Siyonist lobinin Adalet Divanı'nı ve yargıçları açıktan tehdit ederek baskı altına almaya çalıştığını görüyoruz. Buna fırsat verilmemelidir. Soykırım suçluları insanlığın vicdanında olduğu gibi hukuk önünde de mahkum edilmeden bölgemize barış gelmez, dünya huzura kavuşmaz. Değerli arkadaşlarım, daha önce grup toplantımızda da ifade etmiştim. Türkiye'deki darbeleri Filistin davasından ayrı düşünmek mümkün değildir. Kuşkusuz başka bazı nedenleri de var. Ancak darbelerin zamanlamasına baktığınızda Türkiye'nin Filistin'le dayanışmasını kırmaya yönelik olduğunu da net bir şekilde görürsünüz. on iki Eylül'ün Konya'daki Kudüs mitinginin ardından yirmi sekiz Şubat'ın Sincan'daki Kudüs gecesinin ardından geldiğini söylemiştim. Yine on beş Temmuz kanlı darbe girişiminin Siyonizmin uşağı FETÖ'cü hainler tarafından yapıldığını hatırlatmıştım. Süveyş krizi esnasında merhum Menderes'in İsrail'den büyükelçimizi çekmesi yirmi yedi Mayıs darbesinin hazırlıklarını başlatmıştır. Kimse zannetmesin ki mesele sadece Filistin'dir. Mesele sadece Gazze'dir.
Siyonizmin eli içerideki işbirlikçileri, içerideki tasmalı piyonları vasıtasıyla bölgedeki her ülkeye kazanmakta, her ülkeyi karıştırmaya çalışmaktadır. İşte buna biz dur dedik. on beş Temmuz'da milletimizle birlikte kahramanca bir direniş sergileyerek sadece FETÖ'cü darbeye değil, Siyonist darbeye de geçit vermedik. Bu vesileyle bir kez daha merhum Menderes, Polatkan ve Zorlu'yu rahmetle yad ediyorum. Onların canlarını vererek başlattıkları demokrasi ve hukuk mücadelesini kararlılıkla sürdürüyoruz. İnşallah Türkiye'yi darbe mahsulü mevcut anayasadan da kurtararak hem darbelerle hesaplaşmamızı alnımızın akıyla hitama erdireceğiz, hem de demokrasi kahramanlarının ruhlarını şad edeceğiz. Milletimizi, milletimizin can güvenliğini çok yakından ilgilendiren ve artık tahammül edilemez noktaya varan sahipsiz köpek sorununa da işte bu zaviyeden bakıyoruz. Bakınız değerli kardeşlerim, Türkiye'de dört milyon civarında sahipsiz köpek olduğu tahmin ediliyor. Resmi rakam iki milyon. Ancak bu konuda sağlıklı bir sayım yapılamadığı için rakamın en az iki kat olduğu varsayılıyor. Bu sayı asimetrik bir şekilde her yıl katlanarak artıyor. Bununla birlikte kuduz tehdidi de aynı oranda büyüyor. Yine son beş yılda hayvana çarpma şeklinde üç bin beş yüz otuz dört trafik kazası, elli beş ölüm, beş bin yüz kırk yedi yaralanma vakası gerçekleşti. Bunun ötesinde çok daha vahim, çok daha acı tablolarla karşılaştık. Ankara Keçiören'de Tunahan çocuğumuz köpekler tarafından parçalandı. Antalya Serik'te Mahra kızımız köpek saldırısından kaçarken kamyonun altında kaldı ve hayatını kaybetti. Bitlis Adilcevaz'da on yaşındaki Mustafa evladımız kuduza bağlı olarak maalesef acılar içinde can verdi. Daha çok sayıda böyle yürek yaralayıcı örnek var. Hemen her gün başıboş köpeklerin sebep olduğu ya bir saldırı, ya bir yaralanma ya da bir trafik kazası haberi alıyoruz. Ayrıca sahipsiz köpeklerin diğer evcil hayvanlara, koyun, keçi sürülerine saldırdıkları ve onları telef ettiklerine dair vakalar var.
Değerli kardeşlerim, bir defa şunu çok açık ve net kabul etmemiz lazım. Gelişmiş hiçbir ülkede olmayan bir başıboş köpek sorunumuz var. O kadar ki maalesef bazı ülkeler Türkiye'ye gelecek turist vatandaşlarını kuduz ve sahipsiz köpekler için uyarmaya başladı. Kuduz riski açısından Türkiye şu an Afrika ve Asya ülkeleriyle aynı risk kategorisinde yer alıyor. Bunun yanında zoonoz, yani hayvanlardan insanlara bulaşan hastalık riski de giderek yükseliyor. Şimdi bir konuda dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Bizim medeniyetimiz bir merhamet medeniyetidir. Biz doğum yapacak bir köpek için ordusunun yolunu değiştiren, köpeğe zarar gelmesin diye başına nöbetçi diken bir peygamberin ümmetiyiz. Canlıya insan olsun, hayvan olsun, bitki olsun her zaman merhametle yaklaştık. Vakıf medeniyetimize baktığınızda hayvanları korumak, hayvanları tedavi etmek, göç eden kuşlara sahip çıkmak adına vakıfların kurulduğunu görürsünüz. Defalarca ifade ettim. Bizim siyaset ilkemiz bellidir. Yaradılanı severiz, yaradandan ötürü. En başta hiç kimse bizim merhametimizi sorgulamasın. Sahipsiz köpek sayısını yakala, kısırlaştır, bu metotla çözmek istedik. Ama bu bir çözüm olmadı. Veriler bu metodun dünyanın diğer ülkelerinde de sahipsiz hayvan nüfusunu azaltmadığını gösteriyor. Şu anda bizim artık bu sorunu köklü şekilde bir çözüme kavuşturmamız şart. Bu meseleyi çözmüş ülke örneklerini inceliyoruz. Tüm taraflarla istişare halindeyiz. Tarım Bakanlığımız tüm boyutlarıyla sahipsiz köpek sorununu uzun bir süredir zaten en ince ayrıntısına kadar çalışmaktaydı. Gerçek şudur. Toplumun çok büyük bir kesimi bu meselenin bir an önce çözülmesini, sokaklarımızın başta çocuklarımız olmak üzere herkes için güvenli hale gelmesini istemektedir. Bu talebe, bu çağrıya, hatta bu çığlığa kayıtsız kalmamız düşünülemez.
Burada şu hususun altını özellikle çiziyorum. Mevzuatta yapacağımız değişiklikle biz sahipsiz köpeklerin sahiplenilmesini amaçlıyoruz. Bu değişiklikteki yegane hedefimiz budur. Hazırlıkları devam eden kanun teklifiyle köpek bakım evi olmayan yerlerde hemen bakım evleri kurulacak. Sahipsiz hayvanlar bu bakım evlerinde tutulacak. Ayrıca sahiplenilmeleri için kampanyalar yapılacak. Sahiplenilen hayvanlar kısırlaştırılacak, aşılanacak ve çip takılarak sahibine teslim edilecek. Bundan sonra da çok sıkı takip edilecek. Özellikle hayvanseverlerimizin bu süreçte barınaklardaki köpekleri sahiplenmek suretiyle daha fazla sorumluluk alacaklarına inanıyoruz. Aynı şekilde belediyelerin yasanın kendilerine yüklediği görevleri en güzel şekilde yerine getirerek sürece olumlu katkı sağlamasını bekliyoruz. Eğer bunu başarabilirsek bir sonraki adıma da ihtiyaç kalmayacağını düşünüyoruz. Böylece bu önemli sorunu hep birlikte en geniş mutabakatla milletimizin arzu ve beklentileri yönünde çözmüş olacağız. Var olun, Allah'a emanet olun.
Sayın Cumhurbaşkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Sayın Milletvekili.